Şimdi kaydet bölümüne geçelim. Onun için bir tane de save file dialog ekliyorum formuma ve kaydet butonuna çift tıklıyorum. Yine önce filter'ını belirleyelim. Save file dialog bir nokta filter, aynısını yazalım. Hemen altına içelim, inelim. Hemen yine save file dialogumuzu görüntüleyelim ve tamama basıldıysa işlemlerimizi yaptıralım. Save file dialog bir nokta show dialog dialog result OK ise hangi işlemleri yap? Stream writer bu sefer yazacak. Ee, yaz diyelim. Eşittir new stream writer. Nereye yazacak? Bizim save file dialog'daki seçtiğimiz dosyayı yerine yazacak. Ee, burada hemen önce string bir değişken tanımlayalım. Çünkü text box'ta yazılanları buraya atayalım. String yazılanlar eşittir textbox bir nokta text. Şimdi yaz nokta write yazılanlar diyelim ve yaz dosyamızı kapatalım. İşlemimiz bu kadar. Şimdi çalıştıralım uygulamamızı. Hatalarımız varsa düzeltelim. Uygulamamız çalıştı. Butonun üzerine geldiğinde yazıların çıktığını söylemiştim. Yazıp e, yeniye bastığımızda text box'ın içi temizleniyor. Aç butonuna basalım. Gördüğünüz gibi burada uzantılarda benim yazmış olduğum metin dosyaları ve tüm dosyalar var. Bakın tüm dosyalara parantez içerisinde yıldız nokta yıldız yazmadım. Onun için burada görünmedi. Yani bu bir açıklama satırı normalde. Şimdi text dosyalarını seçiyorum. Tüm dosyalar deseydim tüm dosyaları seçecekti. Burada formlara S W F banner yerleştirme dediğim zaman o text dosyasının içerisindeki tüm satırları getirdi, benim text box birimin içine koydu. Şimdi hazır bunu buraya getirmişken bunu ayrı bir şeyde kaydedelim. Kaydet butonuna basalım. Save file e, diyalog penceresi açıldı. Gördüğünüz gibi farklı kaydet. Bunların isimlerini, bu pencere başlıklarını e, bu diyalogların özelliklerinden değiştirebiliyoruz. Nasıl filter'ı belirlediğimiz gibi buradan title'ı, başlığı da değiştirebiliriz. Masa üstüne e, kaydedilen diyelim ve kaydet butonuna basalım. Şimdi baktığımız zaman masa üstüne kaydedilen nokta T X T dosyamızı gördük ve içerisinde o verilerin olduğunu gördük. Open File Dialog ve Save File Dialog kontrollerinin kullanılması bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.